Fabrikamıza gelen halıları kontrolden geçirdikten sonra son sistem çırpma makinesinden geçirerek halının üstünde varsa saç, tüy, evcil hayvan tüylerini çırpma makinesinden geçirerek bunları halılardan arınmasını sağlıyoruz. Çırpma işleminden sonra halılarımızın son sistem makinede yıkama işlemini alıyoruz. Yıkama işlemi öncesi ıslatma havuzunda halıyı beklettikten sonra makineye veriyoruz. Bursa'da ilk olan çift organik şampuanlar ile derinlemesine yıkama işlemine tabi tutuluyor. İlk yıkama bölümünde halılarımıza önce şampuan verilerek lekelerin yumuşatılması sağlanıyor. İkinci fırçada biraz daha baskı verilerek halının lekelerinin iyice yumuşaması ve ardından bir sonraki fırçaya geçişinde halıların durulanması sağlanıyor. Son fırçalama işlemimizde halılara daha yoğun suyu vererek halının durulanmasını sağlıyoruz. Ve son olarak halıların yön taramasını ve durulamasını yaparak yıkama işlemini sonlandırıyoruz. Peşinden bol durulama işlemi ile halılar lekelerden uzaklaşmış, parlak olarak çıkmaktadır. Halılarınız yıkama makinesinde yıkandıktan sonra üzerindeki kalan suyu halı sıkma santrifüj makinemizde sıkarak halının üzerinde kalan suları halıdan uzaklaştırıyoruz. Bu işlem ile halılarınızın gözeneklerdeki tozlar su ile tekrar atılmış oluyor.
Yıkama ve sıkma işlemi tamamlandıktan sonra halılarımızı en son kalite kontrolünü yapıyoruz. Varsa çıkmayan lekelerini kontrol edip gerekirse tekrardan yıkamaya veriyoruz. Kalite kontrol işlemi yapıldıktan sonra halımızı kurutma bölümüne almadan son olarak tarama işlemi yapıyoruz. Bu sayede halılar ilk günkü görüntüsüne kavuşuyor. Yön tarama işleminden sonra halılarımızı doğal kurutma odasında kurumaya bırakıyoruz. Artık kurumuş halılar son kontrol makinamızda kontrolleri yapılıp süpürüldükten sonra sevkiyata hazır duruma getiriliyor. Yıkama işlemi biten halılarımızı paketleyip sevkiyata alıyoruz. Kes, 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 kes. Paketleme işlemleri tamamlanan halılarımızı servis rotumuzu belirledikten sonra araçlarımızı yüklüyoruz. Sağlıklı ve iyi günlerde kullanmanız dileğiyle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.